Kardeşler, çocuklarımıza karşı nasıl baba ve nasıl anne olmamızı Allah Kur'an'da bize söylüyor. Ama hiç kimse şimdi Kur'an-ı Kerim'den e, önüne bir ayet alıp veyahut da filan sureyi araştırıp acaba nasıl Allah bize annelik babalık tarif ediyor diye merak etmesin. Yani Kur'an'da böyle bir ayet yok. Ama çocuklarımıza sert mi davranacağız? Yumuşak mı davranacağız? Hangi uygulama sonuç verir? Kur'an'da var bu. Anne baba olarak yok ama Hud suresinin kırk ikinci ayetinde var bu kardeşler. Sert annelere, komutan gibi babalara bu ayeti ithaf ediyorum. Hud suresinin kırk ikinci ayeti. Ne anlatıyor ayet biliyor musunuz? Nuh aleyhisselamın ümmetinin helak olması için Allah emir buyurduktan sonra Nuh aleyhisselam gemi yaptı. Yüz kişi kadar ona iman etti. Diğer insanlar iman etmediler. Her hayvandan bir çift dişi erkek alıp iman edenlerle beraber gemiye bindi. Gemi karadaydı. Gökler boşaldı. Yerde su fışkırtmaya başladı. Gemi yüzmeye başlayınca Nuh aleyhisselam e, gemi hareket edince bir kayanın üstünde oğlunu gördü. Hud suresinin kırk ikinci ayeti. Oğlunu gördü. Daha önce e, oğluna demişti ki, oğlum Allah'ın emri kesindir. Helak olacak, su olacak dünya. Gel iman et demişti. Oğlu da ben yüksek kayalara çıkarım, Allah bana bir şey yapamaz demişti. Yani su gelir gelir de dağın tepesine kadar da çıkar diye düşünmedi. Kafir kafası bu kadar düşünür. Çok teknolojik ve seri düşünür, bu kadar düşünür ama. Çağ değişirse değişsin. Çok teknolojik düşünür, buna itirazım yok. Ama böyle düşünür. Çıkarım oraya çıkarım der. Firavun da öyle düşünmüştü. Yüksek bir tepe yapın da Musa'nın Allah'ına ok atayım görsün demişti. Gavur kafası böyle düşünür. Yükseldikçe, uzaya çıktıkça güçlendiğini zanneder. Yüksekten parçalanacağını anlayamaz tabi. Nuh Aleyhisselam bu sahnede gözü yaşlı tabi, oğlunu bir kayanın üstünde otururken gördü. Sular yükseliyor, havuz doluyor. Havuz gibi doldu dünya yani. Havuz doluyor. Bakın kırk ikinci ayetinde Hud suresinin Allahu Teala nasıl tarif ediyor? Ve yetecri bihim fi mevcin kel cibali.
Gemi dağlar gibi dalgalar oluşturmaya başlayan denizde yüzüyordu. Oğlu da وَكَانَ ف۪ي مَعْزِلٍ. Oğlu da bir kenara çekilmiş yükselen suları seyrediyor. Nasıl olsa onun olduğu yere çıkamaz diye düşünüyor. وَنَادَى نُوحٌ اِبْنَهُ. Nuh oğluna döndü, dedi ki, ya buney, yavrum, irkeb ma'ana, gel bu gemiye bin. وَلَا تَكُنْ مَعَ الْكَافِرِينَ. Kafirlerle olma. Bu ayeti bütün annelere, babalara ithaf ediyorum. Ne var ayette? Şu sahneyi tekrar düşünelim. Allah yeryüzünü havuz gibi suyla doldurmayı murad etmiş. Bütün kafirleri boğacak. Şiddetli kafirlerden biri de Nuh'un oğlu. Çıkarım kayalara su gelmez dedi. Dağlar gibi dalga oluşturan bir su oluştu dünyada. Hala gözü açılmadı çocuğun. Şşt velet, çocuk diye bağırmadı Nuh Aleyhisselam. Ye bu neyye diye hitap etmiş. Bu ney? Küçük çocuğa bir babanın yavrum deyişidir Arapçada. Biraz sonra Allah'ın en büyük düşmanlarından biri olarak helak olacağını biliyordu Nuh Aleyhisselam. Çünkü baba, oğul kim olursa olsun Allah kanunundan kimseyi ayırmıyor. Baba gemide. Ama Nuh'un karısı ve oğlu binmiyorlar gemiye. Bu halde Allah'la inatlaşmış, yüksek kayalara çıkarım, Allah beni boğmaz burada, boğamaz demiş bir serseri, asi, yüzlerce sene babasına karşı diretmiş bir çocuğu yavrum diye çağırıyor. Sigara içtiği için annesine diyorsun, o serseriye söyle, o serseriye söyle. Kıyamet günü de Nuh Aleyhisselam'la aynı cennettesiniz ama. O, Allah'ın en asi kullarından birini yavrum diye çağırıyor. Hala nasihat ediyor. İstese de gemiye gelemez o çocuk artık zaten. Dalgalar geldi, gemiye gitme imkanı yok, kararını verdi çünkü. Bunu gördüğü halde Nuh Aleyhisselam, ya buneyye irkeb ma'ana diye rica ediyor çocuğuna.
Dün çocuk senin istemediğin bir kızla evlenmeyi kararlaştırdı. Ya da sen kızını şirket menfaatleri gereği filanca çocuğa vermek istedin. Kız da annesine dedi ki babama söyle ben o evliliği kabul etmiyorum. Sen de surat asıldı. Kızın adını anmak yok. Kızım diye hitap etmek yok. Baba su ister misin? Hı. Sağ ol. Neden? Senin dediğini yapmadı. Kafir değil. Çocuk namaz da kılıyor. Cennete onu Allah koyacak, bunu da biliyorsun. Ama senin ağzından ismi çıkmıyor çocuğun. Hud suresinin kırk ikinci ayetini unutmuyoruz.